Arkadaşlar merhaba, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Şöyle Bilgi Sarmal'dan güzel bir sorumuz var. Onu çözmeye, anlatmaya çalışalım. Y eşittir fx eğrisi ile y eşittir gx eğrisi y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Fx eğrisine dört virgül iki noktasından çizilen teğet doğrusunun eğimi üç olduğuna göre gx fonksiyonuna iki virgül dört noktasından çizilen teğet doğrusunun eğimi kaçtır diye sorulmuş. Aslında burada kilit nokta bence iki eğrinin y eşittir x'e göre simetrik olması. Bu bence bize e, fx'in gx'in tersi olduğunu ya da gx'in fx'in tersi olduğunu söylemek istemişler diye düşünmemizi sağlar arkadaşlar. Mesela fx'te dört virgül iki noktası dediği için biz f dördün kaç olduğunu söyleyebiliriz? iki. G'de iki virgül dört noktası dediği için de G ikinin kaç olduğunu söyleyebiliriz? dört. Dediğim gibi y eşittir x'e göre simetrik oldukları için birini diğerinin tersi gibi düşünürsek aslında arkadaşlar, bakın şurada biz f ters ikinin kaça eşit olduğunu söyleyebiliriz? dörde eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bakın G iki de dörttü. Yani aslında biz burada fx'imizi g ters x ya da f ters x'imizi ne gibi düşünebiliriz? Gx gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Burada şimdi f ters x eşittir gx üzerinden gitmeye çalışalım. Bir de bize demiş ki fx eğrisine dört virgül iki noktasından çizilen teğet doğrusunun eğimi üçtür demiş. Bu durumda arkadaşlar e, şunu yazabiliriz. Demek ki fx üzerindeki bu dört apsis noktadan çizilen teğetin eğimi üç. Yani f'in türevini alıp, öyle değil mi arkadaşlar? Burada dört yazdığımızda kaça ulaşmamız gerekir? üçe ulaşmamız gerekir. Bakın şuradaki f ters x eşittir gx'i kullanacağız. Bize ne soruyordu? Gx fonksiyonuna iki virgül dörtten çizilen teğetin eğimini sormuş. Yani bu sefer de g'nin türevini alıp kaç yazmamızı istemiş arkadaşlar aslında? iki yazmamızı istemiş. G türevi iki kaçtır diye sormuş. Bence f ters x eşittir gx'ten ilerleyebiliriz. Şöyle yapalım. Gx'i bu tarafa gönderelim. X'i dışarıya alalım. Buradaki ters f'e dönüşsün. Yani biz aslında f'in içinde gx eşittir x'i yakalamış olalım. Bu durumdayken her iki tarafın türevini alırsak f'in türevinde gx çarpı için türevi g türevi x bize x'in türevinden neyi verecektir? biri vermiş olacaktır. Biz g türev ikiye ulaşmaya çalışıyoruz. Gelin burada her tarafa iki yazalım. F türev ne gelir? G iki çarpı g türev iki eşittir bir gelmiş olur. E biz G ikinin kaç olduğunu biliyoruz? dört. Burası dört gelirse f türev dört gelir. F türev dördün de üç olduğunu biliyoruz. O zaman buranın tamamı üç yaptı. Dolayısıyla üç çarpı g türev iki bir geldi. Her tarafı üçe böldüğümüzde de g türev ikiyi bir bölü üç olarak bulmuş olduk. Doğru cevabımız da A şıkkı olarak belirlenmiş oldu. Arkadaşlar ee, burada yaptığımız çözüm umarım açıklayıcı olmuştur. Ee, doğru cevap da A şıkkı gelmiş oldu.